Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bakın buraya yeni haritalar geldi. Büyük oyun geldi arkadaşlar. Bunları açalım. Sonra da arkadaşlar buradan ücretsiz şeylerimizi alalım. Bakalım neler gelmiş arkadaşlar. Değil arkadaşlar. Hop. Ücretsiz jeton aldık arkadaşlar. Ücretsiz jeton. Şimdi şu tekli haritaya girelim önce arkadaşlar. Ve başlayalım arkadaşlar. Ve maçımız başladı. Burada bir tane pen var arkadaşlar. Pen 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 pen. Allah öldürüyordu pen bizi. Gitme El, El Primo Foser. Fosor. <laughs> El Primo Fosor. Nasıl bir ismi varsa artık. İyi döndün mü? Döndün mü? <laughs> Tabii ki de dönmem sana. Vururum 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 bak. Vururum bak. Bum. <laughs> Şuna bak. Öldüm arkadaşlar. Önce arkadaşlar size bir şey göstereceğim bakın. Şimdi geçeyim. Bakın neler var arkadaşlar burada. Ay yukarı çıkayım arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Edgar'ın üstünde ne var? Bakayım. Ve Piper arkadaşlar. Hem de pe- pembe Piper bile var arkadaşlar. Ben pembe Piper'la başlıyorum. Ve büyük oyuna gireceğim arkadaşlar. <laughs> Piper'ı savaş kutusundan çıkarttım arkadaşlar. Boss oldum. Oo, boss olduk arkadaşlar. Yeah. <laughs> İlk taktik arkadaşlar söyleyeyim mi? Saklanmak. Bum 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 bum. Uzaktan vurunca çok vururum he. Bayağı vuruyor. Allah hayır. Majrakır gibi. Majrakır. <laughs> Gelin. Hadi. Arkadaşlar boss oldum ve maçı kazanacağız galiba. He he nooblar. Tırr, buş başrak. Allah! Sıkıştım. Cıkış. Dan. Öldürüyorum arkadaşlar. Maçı kazanıyoruz. Bum. Hayır. Başrak. Gelin hadi gelin gelin. Hadi. İyiyse gelin hadi gelin. Dırr. Dana. Eee Shelly ne haber? Shelly. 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 Şu anda arkadaşlar galiba maçı kazanacağız. Bilmiyorum ama belki kazanabiliriz arkadaşlar. Gelmeyin. Arkadaşlar çok az saniye kaldı. Dayanmam lazım arkadaşlar.
Drrrr. Hayır Frank. Frank. Frank hayır. Arkadaşlar çok vuruyorlar. Ve canımı çok azalttılar arkadaşlar. Ama otuz saniye kaldı. Ve bunu yapabilirim arkadaşlar. Ve kaçıyorum. Hadi. Hadi be. Hadi be arkadaşlar. Ya kahretsin arkadaşlar ya. Arkadaşlar canı fazla olan bir karakter seçebilirdik. Ama ben Piper'la oynayacağım arkadaşlar. Şimdi belki normal Piper'ı seçelim. Belki bir şansı olur. Belki bir şansı olur. Normal Piper'ı seçtim arkadaşlar. Belki bu sefer boss olup yine kazanırım. Hadi bak. Boss ol. Ya olamadık yani. Olsun, belki kazanırız yine de. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Bum bum bum. Bum. <laughs> Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şey sekiz bit olursak bu maçı çok kolay kazanabiliriz. Boss, boss olursak da olmazsak da çok kolay kazanırız. Yani taktiğini söylüyorum arkadaşlar. Buraya bu bu bu, bu maçta, bu maça girerseniz arkadaşlar konuşamadım. <laughs> Bu maça girerseniz yani şeyi seçin. sekiz biti. Yani arkadaşlar yani öne, öne, öneriyorum size onu seçmenizi çünkü çok iyi arkadaşlar burada sekiz bit. Ama biz onu öldürebiliriz. Doin. Ee, kandırdım seni, kandırdım. Orada mıyım bak? Bak buradayım ben. Ee, orada mıyım ya? Şaşkın. Orada değilim ben. Ben buradayım. Gel. Gel hadi. <laughs> Öldüm arkadaşlar. <laughs> Gel diyorum. Ben geldim ve öldüm. Olamaz. Sinirlendim arkadaşlar. Sinirlendim. Sinirlendim. Bum. Çıkış çıkış. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar burada da Dynamike da seçebiliriz. Çünkü canı üç üç götürüyor arkadaşlar Dynamike. Yani çok güçlü. Ve Dynamike'la çok iyi oynayabiliriz arkadaşlar. Simba. Simba. Hadi hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Ve kazandık arkadaşlar. Boss olmasak bile kazanabiliyormuşuz. Pembe Piper'ın bildiğiniz gibi şansı varmış arkadaşlar. Pembe Piper'ın şansı varmış. Şansı şansı. Şanslı. Şimdi Frank'le Frank'le oynayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım boss olacak mıyız? Frank'le bir maç oynayalım arkadaşlar.
Şimdi başladık. Edgar. Edgar çok az canı var galiba arkadaşlar. Görevinin yüz canı var şu anda. Tam yüz. Tam yüz. bin hatta binlerde bir şey. Şu an ne? Allah burada sekiz bin. sekiz bin <gasps> canı var. Hayır. Aa, yedi bin oldu ki bunun. Hemen öldürürüz bunu. <laughs> yedi vuruşta öldür. Ölür bu arkadaşlar. Yani çok az canı var bunun. Şu an seksen altıya düştü. Ee, yeah. Huhu. Boss'u dondurabilir miyiz arkadaşlar? Hiçbir, hiçbir bilgim yok. Bence donduramayız. Bilmiyorum da arkadaşlar. Belki dondurabiliriz ama hiç dondurmayı denemedim arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bakalım donuyor mu? Bum. Aha donulmuyor. Bak, çok azıcık donuyor arkadaşlar. O da birkaç dakika falan. Dakika değil de saniye, bir, birkaç saniye falan donuyor. Edgar da bayağı pro çıktı arkadaşlar ya. Bayağı pro pro. Proların ötesi. Allah! Vurma Edgar. Vurma Edgar. Anladın mı? Anlamamış arkadaşlar. Hiçbir şey anlamıyor bu Edgar da. Çok sinirli, çok. Çok sinirli. Bir gel arkadaş olalım derse kafamıza yapıştırıver. Ya bu zıpladı, bu ne ya? Donduramıyorum. Zıplıyor arkadaşlar. Bu nedir? Aha patlayacak galiba, bakalım. Hayır patlamadı. <laughs> Hayır. Şu anda ne yapıyor bu Jackie anlamadım. Hep Jackie hiçbir şey yapmıyor. Jackie biz uğraşıyoruz, Jackie öyle duruyor. Duruyor Jackie. Hiçbir şey yapmıyor. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hadi. Hadi parçalayalım hadi. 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 Hadi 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 hadi. Hadi parçala hadi. Hayır kaçma boz. Hayır. Ve kazandık arkadaşlar. üç saniye kalmıştı. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Frank de bayağı proymuş arkadaşlar. Şimdi yine Piper'a geçelim arkadaşlar. Ve pembe Piper'ı seçeceğim. Pembe Piper. Pembe Piper biliyorsunuz elli elli diyorum. <laughs> beş yüz taşa alınıyor. Ya boss olmadık ya. Hani demin olmuştuk. Aha. Kerim var Kerim. Ay Rosa Rosa. Rosa. <laughs> Alt üst edeceğiz Rosa'yı. <laughs> El Primo'ya bak. Attı. Aa, kazanacağız arkadaşlar. Rosa hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Vurmuyoruz. He. He, noob Rosa. Noob Rosa. Aa sıkıştı. Arkadaşlar sıkışmıştı demin. Ne oldu anlamadım. Sıkıştı.
Kaybedecek bu ya. Çok noob. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar ya. Ya böyle bir düşman çıksa noobluk olur yani. Ama birkaç kez vuruyor yani. Ama çok vuramıyor. Allah'ım ya, bu nasıl bir boss'tur? Bu nasıl bir boss? Bu boss mu şimdi? Bu boss mu şimdi? Bu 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 boss mu şimdi arkadaşlar? Bak bu bu kadar. on saniyede öldürdük boss'u. <laughs> Çok komikti. <laughs> Çok komikti arkadaşlar. Çok komikti ya. Nasıl bir şey, nasıl bir karakter seçtilerse. Nasıl noob'lar? Oyunda bu kadar noob kişiler bile var arkadaşlar yani ya. O olduğu yerde duruyor. Biz de vuruyoruz ve kazandık maçı. Şimdi bu arada bir, şey, bir yerde Pam olması lazım. Pem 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 Pem. Aa, neredesin Pam? Buradaymışım Pam. Ne yapıyorsun Pam? Neden kaçıyorsun? Pam ne yapıyorsun? Aa hayır gelme. Pam ne yapıyorsun Pam? Pam bize vida atıyor ve bizi vida ile öldürüyor. Ve can şeyinin can, canına baksanız arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun lan ya? Noob nani noob. Noob nani. Bak sinirlenirsin böyle işte. Tatan bu şu bu şu. Headshot. Ya of headshot yapamadım. Yanlış şeye headshot yaptım. Olamaz. <laughs> Arkadaşlar yanlış şeye headshot yaptım. Can doldurma şeyini headshot yaptım. Bak yine yaptım. Bak yine yaptım. Frank. Frank yaptı. Frank headshot yaptı. Uy Frank çok iyi Frank. Bu da Frank bayağı iyi. Boss olsa da iyi. <laughs> Piper çok kötü. Hemen ölüyor arkadaşlar. Frank de iki saat burun ölmez yani. Çok güçlü. Hatta bak bu aksesuarı bile var. Boom. Ya ultimi niye hep boş atıyorum arkadaşlar? Hep boşa de denk geliyor. Neden? Hep yanlışlıkla basıyorum. Yanına gitmeden basıyorum. Brrr, bu şut. İki kez Frank ultisini attı. Hayır ölmedim. Bu nedir? Bu nedir? Ölecek bu. Hep Frankler ultilerini atıyor. Kaybet, kazandık arkadaşlar. Kazandık, kesin kazandık. Kaybetmemiz imkansız. Hadi be. Hadi. Öldüremedik. Hadi. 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 Of, öldürdüm. Ben öldürdüm arkadaşlar boss'u. Ben öldürdüm. Yeah, arkadaşlar sonuncu bölüme kadar geldik ve ne açıldı? Ne açıldı arkadaşlar? Ya savaş büyük, büyük kutu açılmış. Bakalım bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Bakalım. Bir şey çıkıyor mu? üç yazdı. Oo, Bibi çıktı arkadaşlar. Bibi çıktı. Oo arkadaşlar Bibi çıkarttık. Bakalım Bibi ile bir maç oynayalım. Oo, Bibi'yi nasıl çıkarttım anlamadım arkadaşlar. Oo, Bibi çıktı. Ve Bibi ile son bir maçımızı yapalım arkadaşlar.
Ve boss olalım hadi hadi. Bibi çıkarttım hadi ya, boss olalım. Ya olamadık. Ama Bibi nasıl çıktı arkadaşlar anlamadım ya. Uf, bir anda çıkınca çıldırdım. Bu nedir? Boom. <laughs> Ben Bibi'yim. Bana sataşmayın. Ben Bibi'yim. Bibi. <laughs> Bana sataşma. Ben Bibi değilim. Ben şaşkınım. <laughs> Şaşkın Bibi'yim ben. Gel. Gel iteyim seni gel. Gel gel gel. Boom. Boom. Niye vuramıyorum arkadaşlar? Gerçekten çok noobum. <laughs> Çok çok noob ya. İlk maçımda noobum ya. Bu nedir? Ya bir tane tutturamadım. Bu ne? Hayır. Sakız. Son anda sakız atıp öldürürsem arkadaşlar. Bir saniye kala. <laughs> Çok komik o. Tam da kafama vurdu ya. Niye bu kadar çabuk ölüyor bu ya? Çok az canı var. Olamaz. Edgar'dan bile az canı var bunun. Arkadaşlar. Ya gel ya. Bir tane itemedim. Tam da kafama vuruyor. Boom. Dırr, sakız atacağım. Sakız. Sakız zamanı. Etrafı sakız yaptım. Sakız. Sakız adam. Adam. Niye vuramıyorum ben buna ya? Vallahi abi. <laughs> Bir tane bile tutturamadım neredeyse. Sakız. <laughs> Sakız bot bire çarptı. Ama canı gitmedi. Çünkü o benim takım arkadaşım. Ondan gitmez zaten. İsmi de bot bir ya ama bayağı pro. Bu herhalde bizi kandırıyor. İsmini bot bir koymuş ama çok pro. Ya kaybettik ya. Of. Colette üzgün suratlar atmasaydı şu an kazanmıştık ya. O kadar üzgün kalp attık. Kalp diyorum ya. Gülen yüz işte. <laughs> Hayır ya. Ya o son anda öldürürsek çıldırırım arkadaşlar. Aha. Aha çıldıracağım. Oo, yapıştırdım arkadaşlar. <laughs> Ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Ve bitirdim arkadaşlar. Bitirdim mi? Arkadaşlar bitirdim. Bu nasıl bir şeydir? Bir günde bitirdik yani. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Bibi'yi çıkarttık. Gördüğünüz gibi Bibi'yi çıkarttık. Hem de büyük kutudan çıkarttık arkadaşlar. Bakın büyük kutudan çıktı Bibi. Ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.